Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ya star diyorlar. Ben star diyeyim. Go. Hadi. Go. Go. Hadi on kişiyiz.
Baba.
onda on. Evet. Oh, ne yapıyorsun?
Bana pompa.
B B B B B yazıyorlar. Basla. Baş şey olacak. Herkes Türk mü? Herkes Türkse Türkçe konuşalım. Herkes aman be. Boş verin arkadaşlar. Oha, biri giriyor biri çıkıyor. Biri giriyor biri çıkıyor. Bu nasıl bir şey? Herkes gelmişken go başla işte be. Allah Allah. Basmıyor mıstıksın. Arkadaşlar burada benim de Mustafa diye bir dayım var. Annemin arkadaşı. Ay arkadaşı demişim. Arkadaşı değil, annemin kardeşi. Evet.
Mustafa dayım, Levent dayım, eşek dayım, beşek dayım, dede dayım, tilki dayım.
Lütfen impostor, lütfen impostor. Crewmate oldum. Büşra lütfen susar mısın ablacığım? Evet. Daha başlar başlamaz sabotaj yaparlarsa insansızın tekili. Evet, neredeymiş? Kafede görev, adminde, spinny, loka. Hemen. Anam. İşte. Ben ne dedim daha az önce? Daha bir beş saniye önce ne dedim? Hemen başlar başlamaz sabotaj yaparlarsa insansızın tekidir. Ha, orada da görev var. Oy, oyun kasıyor. Kasma sana be oyun. Ay. Arkadaşlar tüm görevlerimi yapıp kamera odasında keyif çatacağım sonra. Hmm. Gerçek diyorum ha. Tüm görevlerimi yapacağım karnıma. Ka ka. Evet. Şimdi benim cesedimi buk bulurlar. Tam köşenin beyaz beyaz bul beni beyaz. Beyaz. Hemen red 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 red. Red diye yazalım. R nerede ya? Red. Red. Şunun olduğunu yemin ederim anlamıştım. Onun olduğunu yemin ederim anlamıştım arkadaşlar ya.
Kas mı takalım? Ağaç alalım. Önce bir herkes gelsin, ben start diyeceğim. <gasps> Lütfen sana çıkma. Lütfen sana çıkma. Hah, geliyorlar.
Var. Altı kişisiniz.
Hayır. Hayır, on kişi olacağız. Fazla olsun.
Mesela yetmiş otuz kişi olun oluyor değil mi?
Ne anam. Lanetli geldi arkadaşlar. altı yüz altmış altı bana geldi. Arkadaşlar orada altı yüz altmış altı var. Ben oraya gittim işte. Şu siyah altı yüz altmış altı arkadaşlar. Aa, onda on olmuş. Tamam hadi. Go dedim.
Hani?
İşte. Lütfen impostor, lütfen impostor. Lütfen impostor, lütfen impostor. Kırmızı oldu. Evet. Nerede görevim var? Ben oraya giderim. Novaregion, Novaregion'da görevim var. Novaregion'a koşarım ben. Novaregion'a koşarım ben. Koşarım, koşarım, koşarım. Elektriğe koşmam ben. Beni burada görmezler inşallah.
Elektriğe koş.
İmpostor beni burada görmez, görmez, görmez. Ay arkadaşlar. Oha. Oh canıma değsin, altı yüz altmış altı olmuş. Neden hello? Neden wow? Herkes Türk mü? Aman. Left the game diyorlar, left the game diyorlar, off the game diyorlar, üf the game diyorlar. Skip veriyoruz. Uy. Niye var hareket skip vermişler? yirmi altı. Ay. Arkadaşlar ben olsam, ben impostor olsam çok güzel bir şeyim olacak. Kesin şu öldürecek beni.
Ah. Ay. Oh baby.
Geleceği şekillendiren mucitlerle tanışın.
Oh baby.
Geleceğin mucidi olmak için yeni fikirler edinin. İcatlar Dünyası yeni bölümleriyle Da Vinci'de.
Nerede? Şimdi arkadaşlar benim impostor yazarmışım bir.
Erik, yoksa en sevdiğin ev yapımı ekmeğini mi pişireceksin? Hmm, o küçük hamur topuyla ne yapacaksın?
Eşek gibi hamurtumu.
Bravo! Ama ben sihirli çöreği pas geçip ev yapımı ekmeği beklemek istiyorum. Görünüşe göre biraz maya eklemek üzeresin. Neden ekmek hamuruna maya eklenir biliyor musun? Evet mi? Hayır mı? Maya faydalıdır. Hamurun kabarmasını sağlar. Ekmek dilimlerinin içinde küçük delikler vardır ya. İşte onlar maya yüzünden oluyor. Mayanın balon şişirebildiğini de biliyor musun? Hadi gel de sana kanıtlayayım. Bu deney için boş bir şişe, kuru maya, şeker, sıcak ama kaynamayan su ve bir balona ihtiyacımız var. Hazır mısın Erik? Şişeye bir bardak su dökerek başlayabilirsin.
Alo.
Harika. Şimdi kuru bir un ile bir paket maya ekleyelim.
Ne evde oturuyoruz. Oturuyoruz.
Şimdi karıştıralım. <laughs> Dansın da başında.
Ne mi tost yedik?
Şimdi sıra en önemli içeriği eklemeye geldi. Bir kaşık dolusu şeker.
Çay içtik.
Bir kaşık
Hadi bay bay. Ne yapıyorsun sen? Hadi bay bay.
ve iki. Yine dans zamanı. Dikenlerin arkadaşlara göre balonu şişirin ucuna koyalım.
Üf arkadaşlar ya babam aradı, bir de çok sessiz geçti video. Neyse arkadaşlar, telefon sıcacık olmuş. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Siz eğer umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay. Ay kapanmadı video.